O zaman şöyle yapalım Atan. PlayStation senden, oyun benden.
Ya.
<laughs>
Bayağı mantıklıymış.
Bence mantıklıydı ama.
Yok ya, PlayStation almam herhalde GTA. Gerçi büyük konuşmayayım amına koyayım.
Niye lan?
O an.
Öyle deme.
Ama abi bilgisayarda oynamak var oyunu ya. GTA bilgisayar oyunudur abi ya.
Ondan ne kadar süre sonra acaba bilgisayara çıkacak?
6 ay sonra gelecekmiş.
Önemli olan o. 6 ay. Ben beklerim 6 ay.
6 ay sonra.
Konsolda GTA oynamak bence çok kötü ya.
Ya hayır, 6 ay. GTA bilgisayar oyunu. Sadece çok uzun bir süre değil baktığın zaman.
Aha bak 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 bak. Darius şimdi ne yapacak?
Yok.
I don't care bro. Hayır bro.
Bana geldik mi ya? Tamam.
İyi. Hayırlı cumalar ya Samet. Lan bak adam ghost basmış.
Cumalar.
Adam ghost basmış kanka.
Kanka.
Şaka mısın sen? Aşko maşko diyor Samet.
Bir de kalp atma.
Seni kalp bir şey yapmaya çalışıyor Samet.
Kanka.
Gelme.
Aa Samet nasıl kalp attın öyle?
Tuzağa gelme Samet.
Samet'e bak.
Buradan minyon keseceğiz usulca. Değil mi kız?
Seni kesecek gibime geldi ama hadi neyse.
Bana da öyle geldi. Bu niye kaldırdı ki bana?
Hadi bakalım.
Kardeşim ben minyonuma vuruyorum. Sal beni. Ben ama ona dedim.
Salacak mı beni?
Dedim ki sal beni abi. Minyon vuracağım ben de.
Orası çocuğu farm kaçırmadı lan.
Biraz çizmenin infosu geldi. Lan sen niye jungle vermedin? Sen niye jungle almadın?
Alayım abi. O insane Kha'Zix oyunumdan sonra jungle oynamamı istiyorsun değil mi?
Samet'e gank lazım galiba.
Yani öğrettiğim gibi oynamışsın. O gün gördüm. Aferin dedim.
Aferin dedim bir de.
Tabii.
Tabii tabii övdü. Abi dönüşü çok vurduk. Dönüş hasarını çok yedik.
Aynen aynen. Kesersin beni.
Ananı.
Attırmam ki baby.
Ölmeyeyim be. Oh yeah boy. Aa, patı patı.
Var ben yok ha. <laughs> Mal. Mal.
Kanka bir farm öldük diye de mal demezsin ya.
Enayi. Kanka ona demedim. Senden sonra bir tane mal öldü, ona dedim.
Ha tamam.
Oğlum hem kalp atıyorsun hem de mal diyorsun. Hiç yakışmadı.
Mal kanka ama. Hani. Ya benim benim bilmiyor. Anladın mı?
Ne bunlar? Link freezing.
Şimdi bu item aldı, ben almadım. O yüzden item almaya gidiyorum. Çok zekiyim.
Bravo Samet. Ama Samet zaten bu ileri görüşlülüğü var yani.
Hepsi bu yüzden ben oynuyoruz.
Karşısında ileri görüşlü adam olabilir.
Evet. Bu konuda.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Minyonlar bana geliyor, fazla puşlasaya gerek yok yani. Elemanın hayaleti var. Bizim hiçbir şeyimiz yok şu an. Bir de eleman 5.
Sen kaçsın?
Kanka nasıl lan? What?
Totem yok ya. Şuraya totem koymam lazım.
Gelme gelme.
Mit yok, geldi geldi, bota geldi, mit yok.
Öldü kanka ya. Eleman öldü. Oğlum gelme dedi sürekli, gelme gelme gelme, git ya git. Böyle jungle'lar olunca hiç oynayasım gelmiyor ya.
Mecburen kaçtı.
Nasıl gitti lan?
Aptal aptal.
Aaaa! Sen ne enayi bir adamsın Akali ya, vallahi bak. Harbi diyorum.
Bence adam değil ya, gerçekten kız olabilir. Böyle oynayan yani.
Gerçekten.
Abi şu jungle'ı alın ya benim buradan. Allah için.
Aa şeyi keselim, şeyi keselim. Samet gelsene.
Ben şuradan bir kolt alayım geleyim. Anladım ben. Onu alırsın tek başına.
Hı, gel gel.
Keşke sana para. Ne lan kankam o?
Adam orada olur diye dedim.
Öldü.
Yo yo, adam şeyde. Onu gördüm ben.
Raporlar mısınız bizim jungle'ı lütfen? Bizim jungle'ı lütfen raporlar mısınız?
Niye kardeşim, orada ya bak gelmiş yardıma.
Oğlum ben yardım istemedim ki ondan.
Oo.
Samet ikinci sende ha.
Fark ettim.
Iiii, E'yi kes Samet'in.
İşte biz de böyle.
Samet'in E'yi kes.
Bunu yaklaştırmayacağız. Altı olunca bir erkek oldu. Ben hala B'yi satamıyoruz mu? B.
Kanka o battı. Çocuklar yani adamlar.
Hı. Niye çözdüler onu? Ben B satacaktım. Bak şimdi bak. 5 tane kalmış şimdi bizim asker.
Aha <laughs> beni seçti tabii. Alınca yükü.
Hadi bekliyor. Demek ki eleman burada. Nerede o?
Burada burada.
Jungle'lar. Orada mı?
Botta botta şurada şurada bir yerde.
O zaman aşağıdan gelecek.
Çık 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 çık, geri gel geri gel geri gel.
Gidelim, base attılar.
Vurdu kesti ya.
Ejder de temiz.
Bizim jungle ölen Z. Bakalım. Aa girdi girdi.
Hadi gördün. Şurada. Allah nasıl kaçtı o ya? Pantheon'a bak.
Aha.
Nereye kanka? Samet sen de bu kill.
Sıkıntı yok. Çalmayı sevmeyiz.
Aynen.
Hakkımızla alırız biz.
Aynen kral.
Bak bu iki kişiyi de hakkımla aldım.
Kıza bir de BM at kanka. Çok kötüsün diye.
Öyle şeyler yapmayız.
Ejder.
Oğlum benim kuleye de vuruyor.
Hangi sanın? Stun'ın değil mi?
Ha sultanım.
Ha.
Hayırdır, o ne alaka?
Çok saçma değil mi?
Ha, hayalet basıp koşuyor. Gitme gitme, nereye gidiyor ya abi? Bizim jungle'a bakar mısın kanka? Ne yapıyorsun kanka sen ya?
Gitme kal yalan söyledim doğru değil.
Satma diyor kanka, kafayı yersin ya.
Geldi Hakan. Haberin olsun.
Aptal mısın ya?
Ben buraya gideceğim ya. Sana girmeyeceklerse diye düşünüyorum.
Bir varsa gelsin abi.
Az önce de girmedim. Hadi bak. Ben buraya gideceğim çatır çatır. Onlar gelecek, geldiler. Ben öldüm. Çok güzel stun. Çok güzel stun attım da kesemedi. Kayn ne yapıyor Kayn?
Lan aptal kanka o aptal.
Öldü.
İnan bana aptal o adam.
Kanka 5 canlı Kindred kesemedi. Ana. Ben harbi mi az? Kanka hepsi geliyor.
Korktum amına koyayım.
Hepsi geliyor. Kindred Kindred hepsi burada.
Abi onlar geliyor da biz onların üstüne gidince korkuyorlar. <laughs>
Kanka arada kapatmayalım şunları. Kindred'da şey alırız.
Lan gelin kanka.
Nerede pusular ama? Hemen bakalım. Bak yine şey çıkmış herhalde. Güzel.
Aha, aha, geldi.
Akal yok.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
İyi.
Ne yapıyor?
Da gitmeyince sana gelecek. Ne yapıyor orada?
Ya Bakali'nin burada ne işi var ya?
SS verdik hocam.
Oğlum
Ya senin ama yani bu ne ya? Kanka buna bir yardım var mı ya çocuğa?
SS verdim ya.
Oh helal lan.
Helal lan sana.
Midimi raporlarsanız sevinirim.
Sebep?
Kazandım neyini gene kaybettirdin bana ya.
Kardeşim oyun takibi yapsaydım hemen
Oğlum adam takip etsem de kesiyor ki.
Of arabama bak ne duruyor ya güneşin altında.
Kule altı kesti zaten ya.
güneşin altında.
Abi artık koyacak bir yer yok.
Abi o kadar vurmamalı ya. Başlarım böyle işe bak. Gel kanka sen gel. Sen gel lütfen gel.
Çık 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 çık.
Kindred nerede Kindred?
Şurada şurada.
Ha.
Bak kayna baksana kanka. SS atıyorum hala orada mal mal hareketler yapıyor.
Kule almadık mı da? Alıyormuşuz.
Şuna bak, Allah için şuna bak.
Aha. Kanka Akali de yok buralarda.
Gel de tilt olma kanka. Vallahi gel de tilt olma ya.
Burada. Kindred öldü mü? Yok. O zaman taktı fokur.
Tapta bizi kesti, beni kesti. Baba eşeğe bakar mısın? Eşek de akıl var bunda yok kanka.
Kardan adam olur, Fener'den adam olmaz şakası mı?
Öyle bir şey işte kanka. Salak ama. Böyle aşırı salak. Şu an alameti bitirmişti geldi. Benim minyonlara freezelendi salak gerizekalı.
Geliyor atan size.
Evet. Amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Aa, yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et.
Bir de Atan'a fokuslanmışlar ya.
Amına kodumun evlatları ya.
Bunlar hepimizi keser burada. Pantheon Allah yardımcısı olsun.
Abi ama hep ya.
Hı hı. Bak Ali bak beni bekliyor. Gelecek de kesecek. Ben kuleye vuracağım da sen gel beni keseceksin. Aynen. Al efendim.
Kayna baksana oğlum.
Abi çok kötü ya bak. Kule verdim mesela. Ya niye veriyorum ben kuleyi?
Bak mesela Ejder gidecek. Ejder var mesela.
Ejder var hala gidiyor alamet alıyor. Ya adamlar 4 kişi bot yapmış ya.
Oh, oğlum bir de suikastçı yapmış kendini.
Burada burada. Al işte amına koyayım hala burada ya. Ya vallahi anasını sikeyim ya.
Bu arada Ercü yine sana gelmiş. Akali.
Oğlum.
Dedim ama.
Ama. Kanka şu
Ejder çıkmış. Ne oluyor? Geldim oraya.
Her taraftan nuz kanka.
Atağın yokmuş, gidiyorum.
Ya öldüm abi, ölüyorum. Direkt ölüyorum ya.
Geri gidiyorum kanka ben, sen yoksan.
Sen de öldün Samet.
Fark ettim hocam.
Oo.
Al işte amına koyayım.
Ulti bulsaydım şöyle.
Adam 0-0 lane'den 5-2 oldu ya. Oynama orospu çocuğu, bilmiyorsan oynama amına koyayım jungle'ı ya.
Ben dedim kanka. Taptayken oynayışından gördüm ben. Yetti bana o.
Bak hadi gel amına koyayım ne oldu gel.
Hı. Al kulede atan. Gidelim.
Alacağım.
Ben de bota gideyim.
Bırakın ejderha var, ben takip ediyorum ya. Hala şeyde ya.
Hı, hala fark kesiyor. Oğlum bizim suçumuz ne acaba ya?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Şu an ejder bitmiş.
Adam ejdere vurdu.
Yerim biliyorsun, ben buradan izlerim ejderi. Vadiyi çağırdım bir de.
Ha adama bak, Allah'ı koparsın.
İnanılmaz bir adam. Öldü. Çık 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 çık. Abi açtı alameti bak. Tam gelsiniz ejderha.
Buraya geliyorlarmış.
Bir de çalarsa var ya ne gülerim diyecektim.
Bütün güzelliğin şeyin yani yapıyoruz bu işi.
Bence zorlamayın.
Bence de. O kimde kaldı? Sende mi kaldı adam?
Yok. Bu piçte kalmış.
Buradan gitsem ölür müyüm acaba? Ya düşer miyiz?
Ya piçin evladı sal da item bitireyim ya.
Bloom alıyor ya. Sana şuraya kapan bakayım. Ha tamam burada.
Ha, onu mu diyordun? Orada.
Bu da çok güçlü şu an.
Da. Gelsem ne yaparız orada? Döver mi beni?
Hiçbir şey, bu adam döver bize.
O zaman base'e gideyim de Atahan alalım. Atahan alalım. Aa, her ölüyorum galiba.
Oğlum ya bak.
Bir kesersiniz lan. Kaç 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 kaç.
Kanka üçler.
Geliyorum.
Bak hala benim minyonumu kesiyor var ya, kafayı yiyeceğim şimdi bak.
Geldim beni. Aha ultiye geldi.
Ben ikini de öldürdüm bu arada.
Ah lan.
Aa.
Ah lan abi.
Zorluyor kanka. Gene zorluyor bizim eleman.
Yakında mı? Vayne de burada.
Ne yapıyor orada mesela?
O ne lan öyle?
Arkaya dikkat edin. Nice.
Vayne nereye kaçtı?
Vallahi bilmiyorum da.
Fight'ta Vayne yoktu ya.
Yok buradaydı.
Oradaydı, oraya gelmedi.
Yani Atakan'a aha. Aha tamam.
Çok güzel aldık kuleyi. Lan lan lan.
Abi bana mı tuttu ya?
Kanka Darius'a dikkat edin, iki item. Var ya içinizden geçer.
Ben de iki itemim de.
Beni tutmasın da kimi tutuyorsunuz? Pantheon tutsun kanka, biz keseriz bu arada.
Pantheon mu?
Ha.
Nasıl lan?
Darius çekerse Pantheon çeksin kanka.
Pantheon tutsun diye.
Ha.
<laughs> Ne birinci gelse tekler yani bu kadar basit kanka. Ama Pantheon çekerse ölür.
Nasıl var mı ya acaba?
Benim item hala bitmedi ya. Ne triggerlandım.
Ben yine satıyor.
Oğlum onun genetiğinde var bak, söylüyorum size. Bu eleman troll ya.
Engelli ya.
Evim yok, ormana gireyim bari. Para da yok. Kim dolaştı oğlum ormana?
Abi ben zırh delmeyi aldım. Darius'a.
Veriyorsa ben burada bir pek açık.
Arkadan da alabilirler bu arada.
Koşuyorum, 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 koşuyorum.
Ben bakamayacağım bile. Döverler beni.
Senna geliyor bir de.
Gerçi aynen bak gördün mü? Belliydi yani. Daha ittirmedi çünkü.
Kinder şey geliyor.
Tut orada.
Kindo geliyor, Kindo geliyor.
Ya hepsi sıçrattı ya.
Evet, yakına girme var ya, içinden geçer.
Keselim ki. Hepsini keselim ki.
Bu kuleyi alacak.
Alamaz, senin neyim falan var. EQ direkt. Freeze lane'i şey yap. Temizle, başka bir şeye gerek yok.
Öyle onu tutarım, onda sıkıntı yok.
İstiyorsan swap'a yer değiştirelim. Tipi var mı sende?
Yok.
Gerçi tipin varmış. O base attı galiba ya da seni bir
Evet.
Burada.
yerde baitliyor.
Bak Kindred burada, Kindred burada.
Yok şurada pusuyor.
Ne yapıyorsun sen?
Ya da base at.
Sen ne yapıyorsun sen?
Aynen bak. <laughs>
Abi ejder alalım.
Kaç saniye? 15 saniye.
Hayır, ne yapıyorsun ejder varken? Özürlü.
Trollüyor kanka diyorum ya sana, o eleman oynamayı falan bilmiyor bu arada.
Darius da beni bekliyor.
Bak hareketlere baksana. Kayn'ın hareketleri kes.
Hızlıca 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 hızlıca.
Darius artık yok. Darius çıkmadı mı hala ya? Heh, base atmış.
Allah için şu aptalın oynayışa bir bakar mısın?
O zaman burayı bir daha ittireyim ben. Dur dur dur. Darius oradayken hazır. Darius öldü, çok güzel.
Darius orada.
Burayı iki tur daha ittiririm ben.
Ne yapıyorsun ya? Aha, aha, aha.
Bence ne iş yaparız.
Gelin ittireyim ben buraya, gelin iş yapalım.
TP'm var, direkt atarım.
Hah.
Baksana kanka, hareketlere bak. Allah için hareketlere bak. Senin ben oynamıyorum kanka.
Ben şu piçin bir jungle'ını döneyim de bir.
Ben oynamıyorum. Geldi çarp attı. Bütün wave'imi temizledi.
Dur kanka, ben de onun redini alırım, sıkıntı yok. O ona gitmez. Bütün jungle'ını dönen ben de onun.
Bak bütün wave'i clearlıyor kanka. Kafayı yersin.
Eforsuz.
Gerçekten çok basit bir maç bakın. Vallahi çok basit bir maç. 18-15 olduğuna bakmayın.
Çok kasmış bu arada.
Oğlum adam geldi Canyon'a şey attı. Çarp attı, şey attı, çarp attı kanka. Dalga mı geçiyor bu adam?
Boş bakalım, ben onun bütün jungle'ını döndüm.
Nasıl söyleyeceğim olmayacak ya.
Kanka, ya kapı bu kadar çalışıyor adam. Ben girecek bir şey yok.
Kanka kaç kaç, ölme.
Bir tek aynen orada ölmezsen sıkıntı yok. Ben bir tutacağım. Buradan tapa çıkacağım. Darius bana geliyor. Tipe bak ya senin ben.
Tuttuğumu sikerim. Tuttuğumu sikerim. Darius dahil.
Kanka Darius çok yavaş ben gel dur. Ben çıktım oradan. Kuleye vermeyeceğim ya. Kafaya tak.
Oğlum ne yapıyor bunlar? Elemana bak.
Onun için tek başına kesti ha.
Burası Neş ya. Koşuyorum ben Neş'e.
Evet.
Akali buralardaydı.
Aa kanka yardım var mı bana?
Geliyorum. Arkandayım.
Gelirim ben de. Hop.
Ya sen kimsin beni keseceksin ya?
Öldü.
Oo.
Ah!
Aa 5 canı kaldı.
Ah! Gel gel ha ha ha.
Aa.
Evet öyle. Evet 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 aynen öyle.
Aynen canım.
Ben şu Darius'ları böyle domaltıyorum.
<laughs> Aynen kal. Ben iteceğim burayı. Git görüşürüz.
Mert'in götün kalkışı hissettiniz mi?
Gülücük gör. Bu gülücük, bu gülücük ne gülücüğü sen biliyor musun?
Güç zehirlenmesi.
Konuşma işinden anladım ben.
<laughs> Güç zehirlenmesi.
<laughs> Bak ya.
Konuşmadı ya, direkt anladım kanka. Yalnız.
Evet.
En azından beyni aldı.
Kayn'ın oynayışı kes. Bir kill çalar mıyım? Of, çalmaz olur mu ya? Of, bu kim? Hadi ya, can çalayım bir yerden.
Samet pushing pushing Samet pushing pushing. Hepsi burada.
Ben devam ediyorum. Bende sıkıntı yok. Ben devam ediyorum. Kuleyi alacağım. Kim doğuyor kimse doğmuyor. Sıkıntı yok.
Kaç lan oğlum. Abi ejderha var.
Attırma bey.
Bakın alev ruhu.
Ben tak topuk.
Attırmadı. Kanka ama Darius geliyor sana Ercü.
Bu arada ben çok güçlüyüm kanka.
Tak topuk.
Bakayım. Net. Tamam, onu da kestin üstüne üstlük, haberin olsun.
Hadi görüşürüz kral. Beni mi işaretledi? Aptal evladı.
Hı? Şu kuleyi hala vermedim. Farkında mısınız? %6 hala %6.
Bak bak.
<laughs> Ha beleş kill varmış bana.
Aa burada. Ne yapıyor bu?
Bana.
Al Samet'im. Tepe tepe kullan.
Oğlum Darius var, Darius var, gel gel.
O bende. Gel bana doğru.
Abi ölmeyin.
Ama.
Kanka artık yani yapacak bir şeyim yok. İndirdim canını bayağı. Atan ultisi alır onu.
Bu ne?
Abi benim ultim şöyle yapmam lazım. Aha ultime bak benim. Ananı sikeyim. Abi böyle bir satış yok bu arada. Ne öyle bir şey yaptınız?
Ben yapmadım. Beni gördün.
<laughs>
Beni gördün. Samet'i kurtarmak için ben girdim oraya.
Ben öleceğim belli zaten, çıkaydın. Ben öldükten sonra girdin.
Lan yardım istedi. Yalan atma bak.
Ben öldükten sonra niye girdin?
<laughs> Kurtar beni diyen sen değil miydin oğlum?
Tamam işte ben öldükten sonra girdin ama sıkıntı yok.
Sen öldükten sonra girmedim bu arada. Sen o arada adamın
8 9 gold.
Neyse bu arada Kayn ilk işini yaptı ve bize ejder aldı.
içine girdin.
İlk defa.
Oo. Kay.
Allah razı olsun.
Bizim 4 tane ejderimiz mi var?
Ben de onun redini, ben de onun karşılığında onun aynen redini temizledim.
Nasıl oldu o iş? Şey, üçü bizden biri kaynandı. <laughs>
Öyle zaten 3 tane sizden aldım.
Kay kapatsana abi şunu. Ne yapıyorsun? Mis gibi işte. Atan o hasar o mu vurdu, o mu sen mi vurdun anlamadım ben.
O burada o. Ben giremedim ki.
Allah Allah.
Oğlum itemleri görmüyor musun kanka? Assassin oynuyor.
Ama adam bayağı iyi zaten itemleri de. Yürü lan yürü.
Bizden
Ben oraya gidiyorum.
Çocuğu geldim.
kaç tane wave çaldı bizden.
Ben yokum arkadaşlar.
Arkadaşlar size blue alıyorum.
Arkadaşlar size minyon ittiriyorum, kule alacağız.
Al al. Ya bir git ya. Ay sapık orospu çocuğu.
Darius'un oynayışı kes ya.
Main nerede? Main'den korkuyorum.
Salak amına koyduğum.
O da orada. Güzel, beni burada kimse rahatsız etmez. Nereye gittiler? Bana gelecekler değil mi?
Burada Vayne.
Ender gelmiş. Uğraşamam kimseyle.
Oha. Tek attı lan.
Amına koyduğum. Ama normal ya.
Saldırın aslanlarım.
Burada Akali'ye görüşürüz der misiniz?
Hayret nasıl lan?
Abi ben ultimi çok tuttururum ya. Bak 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 oynayışa bak, oynayışa oynayışa bak.
Ama işte daha. Benimle tanışamamış atancımı.
Aa, ulti bastı ya.
Ah lan. Ha ne desiniz siz? Beni keser.
Ben öldüm ya.
Şu hayvanı sal bakayım beni. Hem kule alıyorum hem şey alıyorum bak.
Evet adam önünde Samet. <laughs>
Kanka adam önünde de bizimkiler nerede? 5 tane kalmış adamın.
Oyun bitti.
Hemen oyun bitti yani.
Kill alacak oradan güzel. Olsun.
Ne yapıyorsun Memo? İyi sağ ol, sen nasılsın?
Memo mu? Ah lan.